Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimiz özlenen bir bayram sabahına doğru. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ben derim ki şöyle bir elli altmış yıl öncesine gidelim istiyorum. Köyümüzde bayram sabahı tatlı bir telaş. Erkekler bayram namazı için hazırlıklar yaparken, analarımız ve bacılarımız ise erkenden zemzem niyetiyle kuyulardan su doldurma telaşı ile koştururlardı. Köylüm küçüğüyle büyüğüyle bayram namazı için camiye koşar ve bayram namazını kılarlar. Namaz dönüşü bayram yemeklerini ve bayram şekerlerini alan aileler, öteden beri devam ede gelen yakın bir komşu odasına doğru şevk ve neşe içinde çoluk çocuğuyla gittiklerini görürdük. Bayram menüsüne baktığımızda kahvaltı yiyecekleri yanında börekler, baklavalar, kaymaklı sütlü dondurmaları, yaprak sarmaları ve daha nice mis kokulu doğal yiyeceklerden yapılmış yemekler gelirdi bayram odalarına. Yemekler yendikten sonra bayramlaşmalar, hediyeleşmeler, diğer komşuların oluşturduğu odaları gezmeler, hasta ve yaşlıların ellerini öperek hal ve hatır sormaları vardı. Dedelerin, ninelerin dualarını almalar şeklinde kutlanıyordu bayramlarımız. Bayram kutlamaları bittikten sonra harman yerinde gençlerin oyunları, kadınlarımız, kızlarımız ise ayrı gruplar halinde bayram gezmelerine devam ederlerdi. Velhasıl tatlı, neşeli, gamsız ve tasasız, gülen gözlerle, aydınlık yüzlerle bayramlarımız böyle geçiyordu. Unuttuk mu, unutturulduk mu bilmiyorum. Ama o bayramları aramayanımız, özlemeyenimiz yoktur. kırk yaş üstü kardeşlerimiz ve büyüklerimiz bunu daha iyi bilirler. Bayramlar sosyal dayanışma ve barış şuurunun fertlere kuvvetle hakim olduğu günlerdir.
dargınların kucaklaştığı, aralarında kin ve nefret bulunan kabile, aile ve şahısların düşmanlık ve husumet duygularının sevgiye dönüştüğü yılda iki defa gelen bayramlarımızda mümkün oluyor. Küçüklerin büyüklere saygı, büyüklerin de küçüklere sevgi göstermesi, hastaların ziyaret edilmesi, verilecek hediyelerle çocukların sevindirilmesi, hısım ve akrabaların bir kere daha yeniden kaynaşması ve kucaklaşması genellikle bayram günlerinde mümkün olmaktadır. Ama gel gör ki bu yıl milletçe büyük mücadele verdiğimiz Covid on dokuz, diğer adıyla korona salgını sebebiyle camilerde bayram namazını kılamayacağız. Birbirimizle kucaklaşıp bayramımızı da kutlayamayacağız. Ama biz yine de iletişim araçları ile bayramlaşırız ve büyüklerimizin dualarını alırız inşallah. Ben derim ki bayram günü sabah namazımızı kılıp güneş doğduktan yaklaşık kırk beş dakika sonra iki veya dört rekat kuşluk namazı kılarak Allah'a yalvarıp kara bulutlar gibi üzerimize çöken bu afat ve belanın milletimiz üzerinden bir an evvel kalkmasını isteyelim. Eski bayramlarının tadını almak ve bulmak ümidiyle. Nice bayramlara sağlık, sıhhat ve afiyetlerle ulaşmak dileğimiz ve duamızdır. Ya Rabbi, şu çetrefilli, karmakarışık, sıkıntılı, stresli, koronalı hayattan bizleri ve ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Amin. Bütün din kardeşlerimin bayramlarını tebrik eder, hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan dilerim. Allah'a emanet olunuz.